Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm 15 kimyasal dengenin ilkeleriyle ilgili soru çözümü yapacağız bu videomuzda. Birinci örneğimiz, açıklamalara dayanarak her tersine reaksiyon için dengelenmiş bir denklem ve buna karşılık gelen denge sabiti yani Kc ifadesini yazın demiş. A şıkkında karbonil florür COF2 gaz halinde karbondioksit ve gaz halinde karbon tetraflorür ayrışır. Önce tepkimemizi yazalım. COF2 gaz halinde tersinir bir tepkime. Çift yönlü oku koyalım. Karbondioksite CO2 gaz halinde yine ve karbon tetraflorüre CF4'e ayrışır. Şimdi denklemimize bir bakalım. Denkleştirmemiz lazım bunu çünkü. Şuraya 2 koyduğumuz zaman tepkimemiz denkleşmiş olur. Bunun Kc ifadesini yazalım. Kc ifadesi derişimlere göre denge sabiti. Yani dengeye ulaştığında bir tepkime derişimlerin sabit kaldığı değer var. Bu derişimlere göre denge sabitini yazarken de ürünler bölü girenler şeklinde yazacağız derişimlerini. Fakat önlerindeki katsayıyı üst olarak geçireceğiz. Yani şöyle CO2 derişimi, katsayısı 1 olduğu için bir şey yazmıyoruz. CF4 derişimi, bu da aynı şekilde bölü girenler, girenlerde de COF2 var. Bunun da katsayısı 2 olduğu için kare şeklinde Kc ifadesini yazıyorum. B şıkkında bakır metali sulu çözelti içindeki gümüş 1 iyonunu yer değiştirerek gümüş metali ve bakır 2 iyonu içeren sulu bir çözelti oluşturur. Şimdi bakır metal halde artı gümüş iyonu sulu çözeltide yine tersinir bir tepkime bakır 2 iyonu oluşturacak diyor ve gümüş metali oluşacak diyor. Evet, baktığımız zaman şöyle şuraya 2, buraya da 2 yazdığımızda hem yükler hem elementler denkleşmiş oluyor. Bunun denge ifadesini yazalım şimdi. Kc denge ifadesini yazalım. Bunda da yine ürünler bölü girenler yapacağız. Fakat Kc denge ifadesinde katı ve sıvıları yazmıyoruz. O yüzden şunu ve şunu denge ifadesine almayacağız. Ürünlerde sadece bakır artı 2 iyonu var, onun derişimi. Girenlerde de gümüş iyonu var, onun derişimi. Fakat gümüş iyonunun katsayısı 2 olduğu için buraya kareyi yerleştiriyorum. C şıkkında peroksodisülfat iyonu S2O8-2 yani sulu çözelti içinde demir 2 iyonunu demir 3 iyonuna yükseltger ve kendisi sülfat iyonuna indirgenir demiş. Onu da yazalım şimdi. S2O8 2- iyonu Sulu çözelti içerisinde artı demir 2 artı iyonu. Yine tersine bir tepkime. Demir 3 artıya yükseltgenecek diyor. Artı sülfat iyonu olacak. Burada da şunları yerleştirdiğimiz zaman tepkime denk olacak. Bunun Kc ifadesini yazdığımız zaman da yine katı ve sıvı yok. O zaman hepsini alacağız. Demir 3 artı önündeki katsayı üstü olarak geçirdik. Karesi SO4 2 eksi yine onun da karesi. Girenlerde demir 2 artı karesi ve S2O8 2 eksinin birinci kuvveti şeklinde olacak. Kc değerlerimiz de bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.